Merhaba, ben Cozy Su Arıtma Cihazlarından Cihangir. Bu videomuzda alkali filtrenin ne işe yaradığını, alkali filtremizin özellikle Cozy Su Arıtma Cihazı'nda kullanılan alkali filtrenin pH'ı ne kadar arttırdığını, bunun yanında da beş filtreli ozmoz cihazlardan çıkan suyun pH'ını inceleyeceğiz. Piyasada satılan birçok on bir, on üç, on dört aşamalı cihaz var. Aslında önemli olan nicelik değil, nitelik. Bunu da kendi filtremizde size göstereceğiz. Şimdi arkadaki beş filtreli ozmoz cihazında aldığımız hat almayla birlikte beş filtreli cihazlardan çıkan suyun pH'ını ölçeceğiz. Gördüğünüz gibi beş filtreli su arıtma cihazlarından çıkan suyun pH'ı Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlediği standartlara göre bir hayli az. Şimdi gelin Cozy filtremizi deneyelim. Şimdi arkadaki beş filtreli ozmozla aldığımız hat almayla beraber filtrelerin sonuna Cozy alkali filtreyi ekledik. Gelin Cozy alkali filtrenin pH'ı ne kadar yükselttiğini inceleyelim.
Why? Goes
Şimdi pH metremizi suya batırıyoruz. Gördüğünüz gibi Cozy alkali filtrede suyumuzun pH'ı yaklaşık sekiz elli sekiz altmış aralığında çıktı. Bu da Dünya Sağlık Örgütü'nün standartlarına göre çok iyi bir seviye. Bu videoda da size Cozy alkali filtrenin pH'ı ne kadar yükselttiğini göstermekle birlikte gelin diğer videomuz olan musluk kaliteleri videosuna geçelim.
Clean water, cozy life.